Arkadaşlar, nereye gidiyoruz anne bugün?
Odun yapmaya gidiyoruz. Bugün odun yapma.
Böyle odun yapmaya mı gidiyor?
Evet.
<laughs> Alim de, abi sen çok şık giyinmişsin bugün. Nereye gidiyorsun?
Odun yapmaya gidiyorum.
E şekil böyle gidilir mi oduna?
Birazdan göre.
<laughs> Evet. Evimizi bıraktık. <laughs> Gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Günaydınlar. İyi günler. Herkese Zonguldak'tan selamlar. Çıktık yola. Arabaya binmeye gidiyoruz yukarı. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Nereye gidiyorsun anne?
Bartın.
Bartın'a mı gidiyor? Ha, tamam, göre göre. Gidiyoruz. Bu yana mı gidecek aslında biz?
Hayır.
Bu taraftan gidecektik ya.
Su içmezler dedi Hakan. Yalnız bakıyor diyordu.
İnekleri söyle anne. İnekleri de. Bakın. Bak Esma baba de.
Esma baba.
<laughs> Ya
Gidiyorum ben. Nerede?
Bak gidiyor ben de ya.
Ben onlara yağlarını, şeylerini verdim. Yalnız bakıyor bu hayvanlara Esma baba.
Evi komşuya teslim ediyoruz.
Aha su içmezler yağlarını verdim.
Tamam.
Sen bilirsin Esma baba. Gidiyorum ben.
Hadi Esma abla, görüşürüz.
Sağ ol Esma baba, sağ ol. Hayvan hayvan geliyor bakıyor onlara.
Teşekkür ederiz. Evi komşuya emanet ettik. Ev alma komşu al demişler değil mi Şafak Hanım?
Evet.
Evi kime emanet ettik?
Komşuma.
Komşuya emanet ettik. Bakın. Evimiz. Komşumuz. Emanet ettik. Evi anahtarı komşu olacak şimdi. Gidelim. Şimdi evimize. Evimize gidelim. Alim de önden gidiyor. Alim önden gidiyor. Bak da ceviz ceviz kalmış anne.
Bizim bile var.
Var var bak bayağı ceviz var. <laughs> Nedense görmez biz bunları.
He? Almış almış.
Bak cevizler, aa buna cevizler duruyorlar. Anne, dokunmamışlar cevizleri. Cevizler da cevizler duruyorlar. Bayağı var. Bak şunun hepsini dokunmuşlar, onu dokunmamışlar. <laughs> Evet, manzara. Evimizin yukarısından olduğumuz yer. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim. Buyurun. Etrafı gezdirmem. Etrafta bir şey de yok. Bir kupkuru yol. Buraya da üst geçit olacak şu demir yolundan sonra. Bu yoldan direkt üst geçit olacak. Her yeri bozuyorlar. Katlediyorlar bir yol için. Maalesef katlediyorlar.
Anne. Nereye gidiyorsun bakın, bak bakalım şöyle. Seni görmek istiyorlar.
Oduna gidiyorum Bartın'a. <laughs> Odun yapacağım bugün.
Böyle oduna mı gidiliyor?
Çantada giysileri.
Çantasını giyse bak alimin elinde. <laughs> Bak Esme yengenin şey yer mancar fasulyesi gördün mü?
Çok güzel akılda fasulyesi.
Ben sana dedim.
Seni kalk acaba?
Fasulyeyi şey yapacak. Geç yapacak seni. Bak yağmurlarda yağıyor ya.
Giderken
Şey havayı seviyor ya. Böyle puslu havayı seviyor fasulye şöyle.
Şangurhan yapalım.
Nasıl olsa Karadeniz'de oluyor ya, Karadeniz'de hep böyle puslu havalarda.
Çıkmadı.
Bizim burası Karadeniz ama şey yok. Esme yengem ceviz sirkelemiş. Her yer cevizdir ya. Baksana ya.
Kocaman ağacı var ya.
Bunun ceviz sirkelememiş o.
Buraya bak.
Duruyor bu.
İçeride
Ne getiririz? Bakın mandalar var orada. Mandalar. Bakın doğa. Evimizin olduğu konum buralar. Evimizin olduğu yerler buralar. Bak Fatma ablanın olduğu yerde incir verme dedim ya. Büyümüş gördün mü oradaki incir?
Ne yapıyorsun?
Benim incir bak taşlı bak kıyıda. Ben mi dedim ona? Bir daldı o. Küçük bir şeydi. Bak.
Kocaman olmuş bak.
Kocaman olmuş orada. <laughs> İyi ki şey.
Buraya sulamış gibi yağmur yağmış.
Allah Allah.
Buraya parçalanmış güzel bak.
Ha.
Buraya toprak parçasını patlamış.
Demek buranın toprağı patlıcanı olduruyor. Bizim toprak patlıcanı oldu mu ya?
Öyle.
Demek ki
Tutmam artık.
toprak toprağa sebzenin şeyi var anne.
Hakan bak buraya parçana.
Değişiyor. Ya buranın toprağı seviyor anne. Mesela burada biber fazla olmuyor herhalde.
Olmuş ben de olmuş.
Ha.
Tabii.
İşte her yeri bir şey var yani. Gidelim arkadaşlar, buyurun. Bakın burası bizim köyümüz. Şu evlerin olduğu yer bizim mahalle, Sarıkum Mahallesi diye geçiyor. Biz ama aşağıdayız. Birinci ev. Oy bizim.
İskender
Bizim böyle gidelim bakalım anne. Alim önden gitti. Bayağı önden gitti Alim. Kısa. Alim bayağı gitti. Annem gidiyor. Tın tın gidiyor annem. Tın tın nereye gidiyorsun anne?
Odun ama ne bacak boyun tam koptu bizim artık.
<laughs> Heh.
Kaza olmuş galiba değil mi?
Kız yok, ben yok, kaza oldu mu? Kaza olmuştu bilmiyorum ki. Yolda doğru gitmiyorlar ki. Olmuş mutlaka. Böyle gidiyoruz işte.
Bak şuna bak.
Arabamız gelir, arabaya binip.
Şunlar yapın bak ne gördün mü? Alınca geliyor da.
Öyle. Alim kaçta geliyor araba? Belki buçukta geliyor Alim. Buçukta gelebiliyor araba. Alim böyle yorulacak.
Şimdi olan kabul olan.
<laughs> Allah budur böyle.
Bize bir zaten budacı hiç ben bir tane bulamam böyle.
Biz de budayacağız. Biz de budayacağız.
Gidiyoruz bugün iş yapmaya. Ha şu otu gördün mü? Bak şurası nasıl? Hep tepenin başı. Nasıl olmuş burada tane?
Biçiyor mu?
Ama bayağı bir ot var. Bu ne olmuş bu ot?
Bir daha biçiyor görüyor.
Dağı tepesinde bu ot nasıl olmuş?
Bak ceviz ceviz görüyor musun cevizleri?
Yemiş. He ama sık dikmişler cevizleri.
Ha?
Gerçi bu tarafa açıldı, o tarafa açıldı dikmişler mi?
Şurada bir herkes ceviz dikmiş Hakan.
Ceviz dikeceğiz sen. Ben de ceviz diktim. Bak böyle bir ceviz dikeceğiz, bu ceviz yeter biliyor musun millete? Bir iki ağaç yeter.
Sırat mı
Abo işaret koymuş oradan gidiyor yol. Yol gidiyor burada. Ana buradan yol gidiyor ne?
Yol, ha yolmuş yol. Liman yoluymuş.
Ay buradan yol gidiyor bak.
Ceviz hep gidiyorlar.
Gidiyor la. Ana bu yol için her yer gitti ya. Tüh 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 tüh. Yol gidiyor ya.
Üst geçiyor.
O zaman o taraftan gidecek. Ha burası kış geçecek. Eyvah eyvah eyvah. Bütün yerler gidiyorlar arkadaşlar. Vallahi. Bakın. Lefa. Yine geldik evimize. 5 dakikada yukarı eve geliyoruz yani ana yola geliyoruz buraya. Alim dikkat edelim buradan geçerken. Aman. Bakın. Biz artık yoldan geçelim. Ben kapatam kamerayı. Arabamızı bekleyelim. Araba geliyor anne, geçme. Geçme, araba geçsin. Gitme. Dikkat istiyor buralar. Bakın, biz bu tarafa gideceğiz. Bartın yerine. Hadi geçelim anne. Evimiz taraf. Bu taraftan geçelim anne, şu taraftan. Kaza her yer dolu ya. Burası tehlikeli. Evet. Biz arabamızı bekleyelim. Devamı gittiğimiz yerde olsun. Devam anne, bir şey diyor musun?
Demiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugün çalışmak var mı? Durmak yok.
Hadi geçelim anne. Hızlı geç bak biraz burası. Şu direğe bak anne, ne büyük direk. Anam bu direkte ne gidiyor? Bayağı bir direk bu ana. Evet biz arabamızı bekleyelim. Arabamızı burada bekleyeceğiz. Buradan Bartın yönüne gideceğiz. Buradan Bartın yanına gideceğiz. Evet. Evet, geleceğimiz noktaya geldik. Buradan araba bekleyip Bartın yanına gideceğiz. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Devamı Bartın'da olsun. Biniyoruz şimdi. Hadi.
Et kodumuz var mıydı? Et kodu yok maalesef.
Evet, şimdi Bartın'a yolculuk başladı. Bakın.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Ağaçların içinden manzara eşliğinde gidelim. Gidiyoruz işte. Gidiyoruz işte. Bartın yolu. Bartın özleyenlere gelsin. Evimize, pardon. Bartın'a gidiyoruz. Evimiz arka tarafta kaldı. Çok uzaklaştı evimiz. Yani bir 5-6 kilometre git geri gitmişiktir yani. Daha fazla belki de. Evimizden ayrı kaldık. <laughs> Evimizden ayrı kaldık. Evimiz bu tarafta bakın. Buradan bizim taraf gözüküyor mu? Belirli bir zaman sonra gözüküyormuş dağlardan ama bizim ev olduğumuz yer alçakta olduğu için gözükmez. Dağımız gözükür ama. Yükseliyoruz çünkü buradan giderken.
Hesap gelecek.
Gidiyoruz şu an. Bakın doğa. <laughs> İnsana huzur veriyor adeta.
Kapasite düştü.
Efendim?
Arabalarda aynı doluluk oranı.
Mesela burası tekse burası iki, aile varsa iki, arkası aile varsa iki, arkası tek.
Yani aşağı yukarı yine eklemişler.
Hı hı.
Yeni yapmışlar. Önceden öyle yoktu.
Bartın'dan Zonguldak ne kadar?
Bartın'da 25 lira abla.
Burası Akman'ın adı aşağı mı iniyoruz?
Bakmadım.
Ereğli misiniz?
Oğlum sana ne?
Samsun.
Teyze var, teyze.
İyisiniz, iyi Zamanla beraber
Bunlar beni kavga etmezler. Sen çalışmalar oldu.
Nerede çalışıyorsunuz siz?
Ya hava.
Kaç yıldan beri orada?
Abi.
Sen de boşta.
Evet, burası Bartın. Bartın'a giderken.
Evet.
Bakın, Bartın'ın köyleri. Bartın'ın köyleri. Bakın.
Evet, şöyle.
Nasıl? Hakikaten güzel. Ha, buralar güzeller yani. Evet, Bartın Otogar'a geldik. Bartın Otogar. <laughs> Bartın Otogar'a geldik arkadaşlar. Gideceğimiz yere gidelim artık. Bakalım. Bartın Otogar.
Zencile var ya.
Hadi bakalım inelim bizler. Hadi inelim mi anne? Hadi gidelim. Hadi.
Hayırlı yolculuk size. Hayırlı kolay gelsin. Bu nereye gidiyor?
İyi günler abi. Evet.
Zaten benziyor çekmiyor.
Hadi gidelim. Hadi gidelim anne.
He?
Geldik. Biz geldik. Nereye gidiyorsun hadi?
Nereye gidiyorsun lan?
Buradan gidelim. Oduna diye çıktık. Anne oduna diye çıktık. Nereye gidiyorsun yani?
Resim çekelim onlarıyla. Yanlış mı?
Sen nereye çıkıyorsun yani?
Kapalı kapalı.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz evimize. Pardon. Ben neden evime diyorum boyuna? <laughs> Evimize ne zaman gideceğiz anne biz? Burada yağmur yağmış bak.
Çok ya bir yağmamıştı ya.
Biz yağmış. Buraya da yağmış.
Ben hiç baktım.
Buraya da yağmur yağmış.
Valla ben doğru çok kaç sene gelmedim.
Anne bak bakayım nereye geldin?
Bartın.
E sen odun mağarasına gezmene geldi buraya şimdi.
Her cezayı çektim.
He?
3 lira ceza çektim.
Evet, geldiğimiz yön. Geldik.
Ben 5 sene bana
Anneciğim geldik mi Bartın'a? 5 sene oldu mu be? Olmadı o da anne. O kadar.
Ahmet oğlu olmuştu.
Ya o kadar olmadı.
3 sene oldu.
Yok.
İlk ameliyat melekleri geldi geri.
Yok daha geldik ya yakında ne? Bartın'a gidiyorduk ya. Bak Bartın şehir içi. Buradan düz mü gideceğiz?
Bu hali bile ben bilmiyorum.
Alim biliyor nereye gideceğiz? Nereden gideceğiz? Hadi bakalım.
Oradan bak niye kalmış hali?
Düşmeyelim. Düşmeyelim.
Nereye?
Hadi bakalım anacığım düşme.
Hakan benim telefon kapat. Burada ileri yolu yok.
He?
İleri yolu yok burada diyor.
Kapat ya tam.
Hadi gidelim. Kenara gidelim. Araba geliyor.
Kaldı mı?
Hızlı gidelim anne.
Sağdan oldu. Ondan da geçti.
Geçmemiştir. Saat daha olmamıştır.
He? Geçmedi mi?
Anne kenara geç. Çizgiden bu tarafa geç. Evet. Geldik arkadaş. Bakın. Bartın Otogar. Burası. Burası Bartın Otogar.
Burası mı hadi?
Evet.
Aa, ondan giderim ben.
Nasıl?
Durumu koy var kağıdı.
Tabii.
Ben onu veririm.
Seni HES kodu önemli anne. Biz niçin HES kodu düşünmedik? Arabadan gerçi E-Devlet'ten alınıyor da HES kodu düş.
Ya böyle bir yere gittik abi.
Hani gittik aslında, çok yere gittik. Bize HES kodu sorulmadı.
Ama şimdi daha yeni gitti o.
İnternetten ben bulurum da sen bulamazsın. Telefonu öyle şey değil.
Böyle cüzdanımı koy ya çekimini.
HES kodunu bulsunlar.
Aslında çok yakışın lan.
Maske.
Tatile gidiyor.
Bakın.
Eyvah.
Bak kocanın değerini bilen de buraya doğru yürüyor koca.
<laughs> Arabaya da böyle ben de çekim.
Bakın Bartın bitiyor buradan. Kozcağız mı başlıyor burada?
Bilmiyorum.
Bakın Bartın. Aa şurada dursana resim çekem senin şurada.
Nerede?
Anacığımın resmini çekem. Şuraya gel. Yaklaşam yeni ya. Tamam hadi gidelim. Annem resmini de çekti.
Ama
Ceviz dökülüyor anne.
çok ne?
<laughs> Ceviz dökülüyor ceviz.
Yaprak ama
Kestane gibi ceviz dökülüyor.
Anam ya.
Jandarma geliyor. Kenara çekil. Of. Evet gidiyoruz şu an. Bakın. Burası kolej. Bahçeşehir Koleji. Bakın. Gidiyoruz arkadaşlar. Burası Kozcağız'mış anne. Taraf Kozcağız yoluymuş.
Anne baba yardım mı abi?
Anne bir şey diyor musun? Buradan takipçi.
Ben
Dönsene bakalım anne, görsünler seni.
demiyorum, görüşürüz. Odun yapma.
Odun yapmaya gidiyor anacığım. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Biz çalışmaya gider. Kenara geç anne. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler herkese.
Odun mı?
<laughs> Göstereyim şöyle doğayı. Arada arabadayken. Bakın burası Bartın. İzleyin mutlaka.